Bir süredir durgun seyrediyordu konut sektörü. Nedeni de en önemli nedenlerinden biri de kredi faizleriydi. Şimdi bankalar faizleri az da olsa düşürmeye başladı. Bu durum aylık taksit tutarları için avantaj demek. Örneğin on yıl krediyle çekilen bir milyon liranın geri ödemesi dört milyon yüz bin lirayken şimdi bu faiz düşüşüyle üç milyon altı yüz bin liraya geriledi.
Yavaş yavaş bir hareketlilik olduğunu seziniyorum ben de. Şu anda bayağı bir portföylerden geriye dönüşler hızlanmaya başladı.
Konut faizlerindeki düşüş taksit tutarlarına da yansıdı. Konut piyasası hareketlendi.
Şu dönem piyasada aslında alım zamanı.
on yıl için çekilen bir milyon liralık kredide aylık otuz beş bin lira ödenirken faizin düşmesiyle aylık taksit otuz bin liraya indi. Yani ayda beş bin lira avantaj sağladı.
Örneğin Mayıs ayında bir milyon liralık konut kredisi çeken birisi on yılda yüzde üç nokta kırk faizle toplam dört milyon yüz bin lira olarak ödeme yapıyordu. Ancak şu anda faizler yüzde üçe, toplam geri ödeme ise üç milyon altı yüz bin liraya düştü. Yani arada beş yüz bin liralık bir fark var.
Satışların önündeki en büyük engel faiz oranı. Çünkü üç buçuk civarındaydı bu faizler yani. Şu anda üç ve üçün biraz altında gibi iki yetmiş dokuz iki seksen seviyesinde aylık gidiyor. Bu da tabii alıcıya bir avantaj sağlıyor.
Ev almak isteyen birisi her ne kadar satıcıyla el sıkışsa da bankaya gittiğinde istediği tutarda bir kredi bulamıyor. Sektör temsilcileri de piyasanın canlanması için kredilerin esnemesini istiyor.
Bankaların kredi musluğunu da açması lazım. Bir de yüzde üç, üç buçuk faiz var aylık. Onun için caydırıcı bu.
İhtiyacı olanlarda daha çok etkiliyor bu kredi oranları.